Ah, ah.
Dayı ben geldim.
Lan yeğenim.
Ne haber? Da- Ne yapıyorsun dayı?
Yeğenim sen senin ne işin var burada? Nerede o hasım?
Geldik bir şekilde dayı. Asım öldü dayı.
Şuradaki şeyi görüyor musun, şapkalıyı? İşte onu birazdan şimdi sen benim çıkışımı yap, tamam mı? Onu bir tezgaha uğratalım. Anlaştık mı? Sana diyorum.
<laughs>
Anlaştık mı yeğenim?
Anlaştık dayı.
<laughs> Tamam sen git. Hadi. Birazdan geliyorum ben de, tamam mı? Ah, nerede kaldı bu asker ya? Hah, polis.
Çıkıyorsun.
Oh şükür ya. Açar mısın lütfen? Peki o diğeri nasıl, ne zaman çıkacak? Bana onun bir bilgisini verebilir misin?
Onu veremiyoruz. Yürü, yürü.
Ulan neyse tamam. Kolay gelsin.
Kim neden?
Yeğenim. Her şey hazır mı? Tamam. Hadi tezgah kuralım. <sighs> Merhabalar. Çıkma vaktiniz geldi.
Merhaba. Tabii ki de.
Özgürsünüz. Ama bir daha böyle bir şey yaparsanız çok da özgür olamayabilirsiniz.
Sağ olun memur bey.
Görüşürüz. Oo, ben de senin çıkmanı bekliyordum.
Çıktım. Çıktım. Ama buradan bakalım kim sağ çıkacak.
Bakalım buradan sağ çıkabileceksin. Ben de aynısını dedim. Ama maalesef bu sorunun cevabı ben. Hey, arkana baksan iyi olur. Sonun geldi Sürtük. Oğlunu, yeğenini öldürdüm ve sıra sende. <laughs> Hı? Lan,
Hatırladım lan beni.
lan. Ama sen nasıl?
Ya. Ölmedim.
Nasıl olabilir? Ama burada illa birimiz ölecek.
Ölecek kişi belli aslan.
Evet, dayın. Ha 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 ha.
Hayır amca.
Artık amca diye bir şey yok. Sen de yoksun. Sonun geldi.
Evet.
Artık yok olacaksınız.
Göreceğiz bakalım. Kimin sonu geldi.
Nasıl yani? Lan! Lan! Dayı! Hayır! Amca!
<laughs>
Dayım lan gerçi bu benim, neyse. Neredesin lan? Neredesin lan? Ah, yeğenim. Ben sana iyi bir dayılık yapamadım ama umarım hasımlarının gününü gösterirsin inşallah. Lan! Lan nerede lan o? Nerede lan o?
Hangi deliğe girdin lan?
Hey, ellerini kaldır, ellerini kaldır, ellerini kaldır. A- At silahını yere.
Ben bu saatten sonra hiçbir şey kaldıramam. Yaklaşma polis. Yoksa senin için de hiç iyi olmaz. Niye vermedim?
Bir saniye.
<laughs> Devam et, devam et. Basıntıya vermeden devam et. Hiç, hiç iyi olmaz. Aha, ah, ah.
Sana uyarımı yaptım. Dinlemen lazımdı.
Ulan o kadar çatışma oldu. Neredeydin? Oru. Ah. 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 Ben yaparım abi. Tamam abi. Ah. Of, çok acıdı. Ulan. Ulan dayım öldü. Ne yapacağım lan ben? Ne yapacağım ben? Of, çok sıkıldım ya.
Benimle geliyorsun.
Burada da. Niye hayırdır?
İşimiz var.
Ne işi?
Şimdi öğrenirsin.
İyi hadi bakalım gidelim.
Gel.
Tamam. Beni niye buraya getirdiniz ki? Anlamıyorum yani, benim neyimi sorgulayacaksınız? Öf, nerede kaldı bu dedektif ya?
Evet.
Ha, sor bakalım.
Anlat. Ne, ne biliyorsan anlat. Ne oldu? Orada ne oldu?
Yani dayımı almaya gittiğimde ne güzel dışarıya çıkıyorduk. Sonra o sizin o diğer <laughs> o diğer o o amcanın o amca yok mu o amca?
Düzgün anlat lan.
O şerefsiz amca. O, o da, onu da serbest bıraktınız. Onu serbest bırakmamalıydınız. Bu sizin en büyük hatanız oldu.
E, lan sana mı soracağız kimi bırakıp bırakmayacağımızı?
Evet, maalesef bana sormak zorundasınız.
Kes lan sesini.
Çünkü neden biliyor musun? Az önce senin bu berbat kararın benim dayımın ölmesine sebep oldu. Ve her şeyden de o sorumlu.
Hasım, hasımcılık yapmayacaksın oğlum o zaman.
Ben değilim. Ben bir şey yapmadım.
Ne biliyorsun anlat. Çık, çık otur
Ben ben bir şey yapmadım.
nezarette.
O yaptı. O benim hem dayımı öldürdü hem de kendi hem hem kendi amcasını öldürdü hem de dayısını öldürdü.
Açık konuş. Kim?
An- Dayımı öldürdü, anladın mı? Ki suçu benim üzerime şey yapabilsin diye. Üzerime atması için de hepsi. Ben hiçbir şey yapmadım.
Bakalım. Kamera kayıtları inceleniyor.
İncelensin. Ben bir şey yapmadım yani.
Bakalım.
Ama beni bu zamana kadar da serbest bırakmanız lazım. Çünkü ben yapmadığım bir şey için yatmak istemem.
O devlet karar, karar verir.
Ona ben karar veririm. Müdür bey. Ben. <laughs> Ananı.
<laughs> Abi tamam abi. Abi yatarız biz mışıl mışıl. Tamam abi tamam.
Nerede kaldı bu ya?
Merhaba Ghost. Namın senden önce geldi buralara.
Merhaba. Doğrudur.
Güvenlik kameralarını inceledik. Birkaç kişi de senin bir şeyler yaptığını söyledi.
Evet.
Konuş.
Evet.
Dökül ulan.
Ne hakkında konuşayım? Ne istiyorsunuz?
Ne hakkında konuşabilirsin? Tabii ki de işlediğin cinayetten. Karakol önünde.
Ben bir şey yapmadım.
Şu senin güya hasımcılık oynadığın kişi bana dedi ki hepsini o yaptığını, kendi amcasını bile o öldürttüğünü söyledi.
Yani adı üstünde. Hasmım. Doğru da söyleyebilir, yalan da söyleyebilir.
Ama güvenlik kameraları incelendi.
Kanıtını kan
Orada senin birkaç cinayet işlediğini gördük.
Evet. Görebilir miyim ka- kayıtları?
Hayır, göremezsin, buna iznin yok.
O zaman kameralara bakılmadı.
Lan çocuk, beni sinir etme. Sen ne öğrenmek istiyorsun lan benden? Sen benden hesap soruyorsun. Biliyorum oğlum.
Kanıtınız yok. Beni beni burada tutuyorsunuz.
O güvenlik kameraları incelensin. O zaman sizin için çok iyi olacak. Düş lan önüme. Seni şimdilik biraz göz altında tutalım bakalım. Düş. Eşek herif. Of. Of, ne olacak acaba? Lan.
Lan.
Lan. Oğlum sen buraya nasıl gelebilirsin lan hala bu yüzle? Ha? Bu yaptıklarını unuttun mu sandın? Bekle oğlum sen, bekle bekle.
Seninle görüşeceğiz. Suçsuz yere burada tutuluyorum.
Bekle.
Görüşeceğiz seninle.
Suçsuz yere mi? <laughs> Merak etme. Burada çok tutulmayacaksın ama mezarında çok fazla tutulabilirsin.
Bakalım. İlk, ilk kim girecek? Kimin gireceği belli de.
O girecek kişi belli. İşte, değil mi? Şu an tam da kendisine bakıyorum.
Ha, şansa bak, ben de ta kendisine bakıyorum.
Bittin oğlum. Bittin oğlum sen. Oğlum kantinde falan sakın karşıma çıkma. Çok fena olur oğlum senin için. Çok fena olur.
Öyle mi olmuş?
Bekle sen bekle.
Öyle mi olmuş?
Şerif.
Çok korktum.
Allah Allah. Beyler biraz sessizlik. Amına koduklarım film izliyoruz. Bekle oğlum sen bekle. <laughs>